Merhaba arkadaşlar, Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Etkin Kütüphane Projesi kapsamında sizlerle beraber olmaktan mutluluk duymaktayım. Ben Gülsenem Emiralioğlu, müze eğitimcisiyim. Bugünkü etkinliğimiz arkadaşlar Frikliler, Frig medeniyeti ve Frig halısı olan Tapates'le ilgili bir uygulama yapacağız. Atölyemizi gerçekleştireceğiz ama öncesinde Frig medeniyeti ile ilgili, kültürümüzle ilgili küçük kısaca bilgiler edinelim istiyorum. Bilindiği üzere Anadolu'da bir şey Anadolu yerleşim yeri olarak çok tercih edilmiş bir yerdir. Yüz yüze bir eğitim olsaydı bunu size sorardım. Hani neden böyle bir eğitim şey Anadolu'ya yerleşim yerleşim gerçekleştirilmiş diye. Anadolu'ya yerleşilme nedeni arkadaşlar iklimin elverişli olması, toprakların verimli olması, göç yolları üzerinde bulunması ve onun haricinde sonraki süreçte yerleşimden sonra da ticaret yolları üzerinde olması. Tabii bunun Anadolu'ya çok güzel olumlu etkileri olmuştur. Bilindiği üzere bizim ülkemiz tam bir kültür mozaiği halindedir. Nedeni ise bu göç yolları ve e, ticaret yollarından kaynaklıdır. Biz gelelim şimdi bize Avrupa'dan göç eden Friklilere ve Frig medeniyetine. Frikliler Avrupa'dan göç etmişler ve bugünkü ülkemizdeki Sakarya Nehri boy, e, boyuna, e, Denizli'ye, Kütahya'ya, Eskişehir gibi ilçelerimize e, yerleşim sağlamışlardır. Friklilerden bahsettiğimizde hani her bir medeniyetin başkenti vardır. Bu da Ankara yakınlarında bulunan bizim Ankara Polatlı ilçemizdeki Gordion'dur. Gordion'a yerleşilmiştir. Kralları ise Kral Gordios'tur. Kendisi küçük böyle kabileler halinde yaşayan, kendi milletinden olan kişileri bir araya getirmiş, tam bir medeniyet kurmuştur. Polatlılara baktığımızda arkadaşlar kendi kültür ve medeniyetleri içerisinde tarihe damgasını vurmuşlardır. Çünkü ağaç işçiliğinde özellikle maden işçiliğinde ve halı dokumacılığında çok önde olduklarını görmekteyiz. Bunu nasıl anlamaktayız diye sorduğumuzda tabii ki çıkan arkeolojik kazılarda görmekteyiz ve kendilerine özgü kral mezarlarından anlamaktayız. Kral mezarları ise tabii ki e, tümülüs. Tümülüsün resmini size şu şekilde göstereceğim. E, Bunu size anlatırken öncelikle hani bir mezar şekli olduğundan bahsedeyim tümülüsün.
Neden ilk önce e, konuyu tümülüs olarak alıyorum? Çünkü birçok kişi turistik gezi yaptığında, Gordion'a gittiğinde tümülüsü, büyük tümülüsü ziyaret etmekte. Bu tümülüs dünyanın ikinci büyük tümülüsüdür. Birincisi ise Lidya Kralı e, Kersus'a ait olan e, tümülüstür. O şekilde geçmektedir. Tümülüsler arkadaşlar kral mezarı olarak geçmektedir. Bu kral mezarlarından e, yani herkese yapılmaktadır tümülüs ama tabii sıradan halk için yapılamamaktadır. E, hem ekonomik bütçeye hem de kişinin büyüklüğüne, devletteki yerine bağlı olarak özellikle krallara ve kral ailesine yapılmaktadır. Polatlı'ya gittiğinizde Polatlı'nın kendi müzesinde de e, tümülüslerden çıkan eserleri görmektesiniz. E, veyahut da Ankara'da Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde tümülüs, yani kral mezarının içerisinden çıkan eserleri görmektesiniz. Tümülüsün içerisinde ne var diye birçok kişi sorabilir. E, tümülüsün içerisinde arkadaşlar baktığımızda kazı yapıldığında bin dokuz yüz ellilerde yapılmış bu kazılar, özellikle Cumhuriyet dönemi içerisinde maden işçilerinden yardım alınarak yapılmış. İlk önce şu resimdeki gibi baktığınızda şurada arkadaşlar ahşaptan yapılmış bir mezar odası vardır. Ahşaptan yapıyorlar, diğerlerinden farklıdır. Yunanlar ve Lidyalılar da daha çok taştan yapılmaktadır. Ama şey ağaç işçiliği çok ilerlediği için Friglilerde bu şey mezar odaları daha çok ağaçtan yapılmakta. Ağaçtan yapıldıktan sonra üzerine çökmeyi engellemek için, yığma topraktan sonra çökmenin engellenmesi için taşlarla üzeri çevrilmekte. Daha sonra kil çamuruyla kaplanmaktadır. Bu gördüğünüz yığma toprağı üzerine eklemeden önce kilin kuruması beklenmektedir. Çünkü üzerine yığma toprak ölen kişinin büyüklüğüne göre bayağı bir çok olacağı için çökme gösterebilir bu yapılan mezar ve mezar odası. Çökmesin diye kilin kuruması beklenmiştir. Kuruduktan sonra üzerine yığma topraklar yapılmıştır ve yüksek bir tepe haline almıştır bu. Bunların boyları daha çok böyle elli ile yetmiş metre arasında değişmektedir. Friglere baktığımızda özellikle bu tümülüsler kazıldığında içerisinde kişilere ait eşyalar bulunmaktadır. Bu eşyalar içerisinden size gösterebileceklerim şöyle bakır işçiliğinde, yani şeyde bronz işçiliğinde özellikle çok gelişmiş oldukları için kendileri bu tip kaplara şu şekilde rastlamaktayız. Bu tip kazanlara rastlamaktayız arkadaşlar. Bunun nedenine baktığımızda hani ölen bir insanın buna ne gibi bir ihtiyacı olur diye düşündüğümüzde bunun nedeni ise arkadaşlar Friglilerde ahiret inancının geliştiğini görüyoruz. Öldükten sonra yani dirilme. Ölüp de dirilecek olan kişinin yeni geleceği dünya hayatında bu tip şeylere ihtiyacı olacağı düşünüldüğü için ondan kaynaklı olarak bir miktarda para bulundurulmuştur içerisinde ve bu tip eşyalara yer verilmiştir. Bu da tabii ki hani mezar soyguncularının bayağı bir iştahını kabartmıştır diyebiliriz. Bu büyük tümülüsten, bu büyük tümülüs şehrin kurucusu olan Gordios'a aittir. Her ne kadar oğlu Midas daha çok önde olsa da anlatılan hikayelerde ve kendisine ait atfedilen eşek kulaklı Midas lakabına lakabı olmasına rağmen Büyük Tümülüs Gordios'a aittir. Bu Gordios Tümülüs'e de zaten başkente de adını vermiştir Gordion diye. O şekilde söyleyebiliriz. Bunun haricinde arkadaşlar Frig kültürüyle ilgili bilgileri daha çok Yunanlılardan, özellikle Herodot'un yazmış olduğu eserlerden öğrenmekteyiz. Bu eserlerden öğrendiğimiz kadarıyla onların kültürleri üzerine bize bilgi vermekte. Kendilerinin yazmış olduğu tam anlamıyla bir şeye rastlayamadık. Olsa bile bugün bile halen çözülememiştir Friglere ait eserler. Bu eserlerle ilgili şimdiye kadar biraz Yunanlılarla birlikte hani diğer ülkelerle günümüzde bile bir takım hediye alışverişlerinde bulunulduğu için onlarla ondan aldıkları hediyeler, ufak tefek vazoların üzerlerinde yazılı olan küçük harfler, kabartmalar, bunlardan biraz bilgi edinmekteyiz. Tam anlamıyla bilgimiz yani çözülememiştir, okunmuştur ama alfabeleri tam anlamıyla çözülememiştir. Alfabe diyorum çünkü bakıldığında bulunan eserlerde biraz Fenike ve Yunan alfabesinde etkisi olduğu gözlemlenmiştir. Bunlar içerisinde size Midas'tan bahsetmek isterim. Hani Friglilerden en çok ünlü, hepimizin duyduğu eşek kulaklı Midas'ın hikayesinden de bahsetmek isterim. Midas'tan hani anlatmadan Frig kültürünü anlatmak olmaz. Çünkü ilk fable türü eserlerin hani Friglilerde verildiği bile düşünülmektedir. Şöyle Midas'ın önce size bir resmini göstermek isterim. Eşek kulaklı Midas'ın resmi. Bunun mitolojik olarak hikayesini ise yazanlar tabii ki Yunanlılardır. Yunanlıların yazmış olduğu bu eserde kendileri e, nasıl e, ülkeler birbirlerini e, karalama yapıyorsa günümüzde o dönemde de o şekilde Midas da babası gibi çok başarılı bir kral olduğu için hani ufak tefek söylenceler, onunla ilgili e, şeyler, dedikodular çıkarılmış veyahut da yorumlara göre Midas'ın neden eşek kulaklı ya da böyle bir tabirle anılma nedeniyle ilgili de kendi ülkesinde iletişim ağını ya da Böyle gizli şey iletişim ağlarının çok yoğun olduğu söylendiği için de kendisine eşek kulaklı Midas da denildiği düşünülmektedir. Ama mitolojik hikayesine baktığımızda Midas'ın ormanda gezmeye gittiği ve orada e, Tanrı Apollon ve Pan'ın birlikte bir müzik yarışmasına giriştiğini fark eder kendisi ve yanlarına doğru gider. Pan flüt çalmaktadır. E, Tanrı Apollon ise e, lir çalmaktadır. Her ikisi bir müzik yarışması içerisinde hani en iyi ben çalarım, sen çalarsın konuşması geçmektedir. Kral Midas ise orada en iyi Pan'ın flüt çaldığını söyler ve yarışmaya müdahil olmuş olur ve hayatın en büyük hatasını yapar belki de. Hikaye bu ya. E, tabii Tanrı ona kızar, senin kulakların galiba iyi duymuyor der ve kendisine eşek kulağı e, yapacağını söyler ve kulaklarını aynen bu resimde gördüğümüz gibi eşek kulağına çevirir ve sen e, duyamıyorsun, bu eşek kulağıyla iyi duy der kendisine. Ve Kral Midas eşek kulağı bir, kulaklı bir halde kral sarayına döner ve bir süre saklanabilir bu durumdan, kendisini koruyabilir. Ancak zamanla saçları uzar, sakalları uzar ve sarayın berberine tıraş olmak zorunda olduğunu düşünür ve yardımcılarını, uşağını çağırır. Özellikle berber gelir, bir odada gizlice saçlarını kes şapkasının altından çıkarttığında tabii kulakları da gözükür. Ve berbere bunun bir sır olduğunu ve aralarında bir sır olarak saklanmasına dair konuşma yapar. Berber bu sırrı tutar ama aradan zaman geçer. Epey bir süre bu sır kendinde kalır. Sonra dayanamaz, iki kişinin bildiği de sır olmadığı için ve bir ormana gider, kuyu kazar ve orada Kral Midas'ın kulakları eşek kulağı diye seslenmeye başlar. Daha sonra kuyunun üzerini taşlarla kapatır. Ama artık duyulmuştur. Etraftaki otlar da bunu duyduğu için tabii seslenmeye başlarlar. Kral Midas'ın kulakları eşek kulağı diye sazlıklardan ve otlardan uğultular halinde tüm Gordion şehrine yayılmaya yayılır ve herkes bu şekilde duyar. Bu mitolojik bir öyküydü. Hani gerçekliği <laughs> tabii ki böyle bir gerçeklik yok ama e, kültürü tanımak anlamında bizim için çok önemli. Onlar da onlarla ilgili bilgileri hani Yunanlılardan alıyoruz demiştik. Belki Midas çok başarılıydı, diğer kültürler onu karalamak için yapmıştı. Ya da iletişim ağı çok güçlüydü, kulaklarını o yüzden o şekilde atfederek anlattılar bize. Bu konuyla ilgili tam olarak bilgimiz yok. Friglerde arkadaşlar baktığımızda maden işçiliğinin çok ileri gittiğini görüyoruz. Bu hikayeden sonra size bundan bahsedeyim. Özellikle Friglilerde arkadaşlar maden işçiliği konusunda ilk çengelli iğneyi Frigliler bulmuştur. Bunun adı fibula'dır. Fibulalar birçok arkeolojik kazı içerisinde karşımıza çıkmıştır ve bu eserlerin birçoğunu yine Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde Frig koleksiyonunda görmekteyiz. Tümülüs'ten çıkan eserlerin birçoğu da zaten Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde sergilenmektedir. Ve ayrıca maden işçiliğinin yanı sıra ağaç işçiliğinde, oymacılıkta da çok ileriye gidilmiştir. Tümülüs içerisinden çıkarılan e, oyma masalar, oyma sehpalar e, bayağı bin bir emekle konservasyon ve restorasyon e, çalışanları tarafından e, bayağı bir yapıştırma ve büyük emeklerle bir araya getirilmiştir. Yine onu da Anadolu Medeniyetler Müzesi'nde görmeniz mümkündür. E, Hayranlık uyandıracak şekilde hani dönemine baktığınızda binlerce yıl öncesinde nasıl yapılmıştır diye böyle şaşkınlıkla inceliyorsunuz. Onun haricinde bir de dokumacılıkta çok ünlüdür ve ticaret anlamında e, dokumacılıkları Helen kültürüne bile yansımıştır ve onların hikayelerinde de anlatılmıştır. Friklilerin, zaten bizim de bugün konumuz biliyorsunuz Tapates'ti, Frig halısıydı. Ondan, yani onu yapmaya çalışacağız daha doğrusu. E, biz bunların dokumacılıkta nasıl ileri gittiğini nasıl anlıyoruz diye bir soru sorduğumuzda ise arkadaşlar size şu an resmini göstereceğim bir şey taş gibi duruyor sizin gördüğünüz şekliyle. Taş diye baktığımız bu ortası delikli şey çember biçiminde. Bu arkadaşlar buna ağırşak diyoruz. Ağırşak dediğimiz şey dokumacılıkta dokuma tezgahlarının arkasına yerleştirilmiş iple asılmış bir şekilde şey yapın, bulunmakta. Yapılan arkeolojik kazılarda özellikle Friglilerin yaşamış olduğu yerlerde bu ağırşaklara fazlasıyla yani yüzlerce yaklaşılmaktadır. Bu ağırşaklar dokumacılıkta kullanılmakta. Şu şekilde size gösterebilirim. Bunu bir tezgaha takılı olduğunu düşünelim arkadaşlar. Halının bu halı tezgaha takılıyken bunun ana gövde ipleri var. Şu şekilde bizim de hazırladığımız gibi. Bu iplerin Bu iplerin arkalarından bu ağırşaklar ağırlık yapmakta ve oradan e, dokuma tezgahının iplerinin gergin durmasını sağlamaktadır. Dokumacılıkta ileri gittiklerini işte dediğim gibi bu arkeolojik kazı yapılan yerlerde bunlardan yüzlerce bulunmuştur. Hatta sadece Anadolu Medeniyetleri Müzesi'nde değil, benim de çalışmış olduğum Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde de Arkeoloji Müzesi bünyesinde Frig koleksiyonuna rastlayabilirsiniz. Orada da yine üniversite kurulurken e, yapılan hani inşaat çalışmaları içerisinde birçok arkeolojik esere rastlanmış ve Friglilerin orada e, yani e, medeniyet e, kurarken oraya da yerleşmiş olduğu görülmüştür. Çünkü tamamıyla Frig koleksiyonudur Arkeoloji Müzesi'ndeki eserler. Arkeolog e, şey, e, fibulalar, Arkeoloji Müzesi'nde fibulalara, özellikle ağırşaklara fazlasıyla rastlamanız mümkündür.
Şimdi biraz e, Frig kültüründen bahsettikten sonra asıl konumuza gelelim arkadaşlar. Halılar. E, günümüzde e, biz bu halı ve e, kilimleri, tabii Türkler de Anadolu'da çok ünlüdür. Özellikle bizim pazarık halımız dünyanın e, en önemli halıları içerisinde yer almaktadır bizim kendi kültürümüzde. E, Halılar ilk yapıldığında hani düşündüğümüz gibi zemine serilmekten ziyade kapı amaçlı kullanıldığı gözlemlenmiştir. Yani yapılan araştırmalarda bir Kızılderili çadırı gibi düşünün. Evlerin kapısı şeklinde düşünülmüş halılar. Daha sonra süsleme amaçlı duvara, sonra gerek koruma gerek yine süsleme amaçlı zeminlerde değerlendirildiği görülmektedir halıların. Biz de sizinle belki daha önce de yapmışsınızdır bu tip etkinlikler okulunuzda. Bizim eğitim dönemimizde, zamanımızda da vardı el işi derslerinde halı kasnakları kendimiz yapardık. Daha sonra da işlerdik. Tabii bu çok uzun sürerdi. Ben size Metropolitan Sanat Müzesi'nin yapmış olduğu bir etkinlikle çok daha basit, çok daha pratik, evdeki malzemelerle, atıklarla yapabileceğiniz böyle küçük e, halı tezgahı yapacağım size. Daha sonra üzerine hem hobi, isterseniz odanızın bir kenarında da bulundurabilirsiniz. E, hem de zaman geçirmek, şu pandemi günler, e, günlerinde size anı olması, belki zaman kapsülünüzün içerisine atabilirsiniz kestikten sonra, hani böyle bir aktivite yaptık diye. Şimdi başlayalım yapmaya arkadaşlar. Önce elimize bu şu şekilde kartonlarımızdan ediniyoruz, temin ediyoruz. Bu kartonları nereden bulabiliriz derseniz evinizdeki ayakkabı kutuları, yiyecek kutuları, bunları keserek de değerlendirebilirsiniz aynı zamanda. Atmamış da olursunuz atıkları. Ben şu şekilde bir tane bir yiyecek kutusunun şeyiydi, bu kabıydı. Bunu kestim. Şu şekilde şimdi birlikte hazırlamaya başlayacağız. Bu hale getireceğiz onu. Şöyle bir cetvelimizi alıyoruz. Ya da şuradan yapalım. Şu şekilde. Şu aralıklarda. Bunlar bizim iplerimizi geçireceğimiz yerler arkadaşlar. Daha sonra bu hale getirmek için şu şekilde çiziyoruz. Çok basit. Evdeki malzemelerle yapabileceğimiz bir aktivite.
Şu şekilde yeterli olmakta. Çizgi halinde olacak arkadaşlar. Az önce gösterdiğim e, kartonumuz gibi. Daha sonra bunların ucundan makasla şu şekilde küçük minik çentikler atacağız. Boydan boya kesmeyeceğiz. Çok minik olacak. Diğer tarafına da yapıyoruz karşıdan. Bunu istediğiniz ebatta da yapabilirsiniz. Daha büyük bir şekilde. Ben şimdi küçük küçük yapacağım size. Bu her iki tarafta da böyle küçük çentikler olacak. Daha sonra arkadaşlar ipimizin, şey, kasnağımızın ipini takacağız. Takmak için e, şuradan pardon e, şuradan şu şekilde geçiriyorum. İlk ipi şu şekilde geçirdim. Bunu bu tarafa sarmadım. Şu şekilde taktım. Sonra burayı bantlıyorum. Şu şekilde bantladıktan sonra şu uç kaybolmasın. Şu şekilde arkadaşlar devam ediyoruz. Halı tezgahımızın alt kasnağını oluşturuyoruz bu şekilde. Müzeye ya da kütüphaneye geldiğinizde yüz yüze bunları sınıfta hep birlikte yapıyoruz. Bu şekilde işlemimiz bittikten sonra arkadaşlar kesiyorum yine. Yine bantlıyoruz. Şu şekilde halı tezgahımız oluşmuş oldu. Bunu yaptıktan sonra bizim plastik iğnelerimiz var. Ama ben size plastik iğnelerden ziyade hani bulama, bulamayabilirsiniz. Gerçi birçok kırtasiyede satılıyor ama evinizde olabilecek bir ince tel tokayla veyahut da e, yine evinizde olabilecek e, kırtasiye malzemelerinden ataçlarla yapabilirsiniz. Şu şekilde bu ipimizi artık zemine hazırladık. Renkli iplerden Özellikle bu akıllı ip denilen iplerden almanızı tavsiye ederim. Ben şimdilik şöyle kısa tutacağım, hızlı bir şekilde yapabilelim diye. Şöyle plastik iğnemizi hemen geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle bir alttan, bir üstten, bir alttan, bir üstten olacak şekilde şu şekilde devam ediyoruz. Şu ucunu şurada bırakıyoruz. Bunu en son düğüm yapacağız veya içerisine alacağız. Şimdi tekrar arkadaşlar üstten geçiriyorum ipin çıkmaması için. Şu şekilde şöyle devam ettik. Yine aynı şekilde bir alttan bir üstten. Evet, bu şekilde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Benim burada elimde bitmek üzere olan bir tane küçük minik bir tapatesimiz var, halımız. Ondan size devam edeyim. Çünkü nasıl keseceğinizi size göstereceğim. Bunu bu şekilde bırakıyoruz arkadaşlar. Şu bitmek üzere bizim bu gördüğünüz halımız sizin için hazırladım ben. Bunu şu şekilde son bir tane daha atalım buradan bitmek üzere olan. Evet. Şimdi ipimizi bu tarafa aldık. Başlangıç ipiyle aynı yere. Ucunu şuradan alıp içinden geçireceksiniz. Arkadaşlar daha çok renkli iplerle yapmanızı tavsiye ederim. Bu alttaki kasnaklar gözükmesin diye. Şuradan şu şekilde geçiriyoruz içinden ipimizi. Şöyle. Şu şekilde. Evet. Diğer ipimizin yanına getirdik.
Evet, bir araya geldiler. Daha sonra ucunu kesiyoruz. Şu şekilde düğümümüzü atıyoruz buradan. Ucunun açılmaması için. Şöyle bir görüntü elde ettik. Bunu ister bu şekilde saklayabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz arkasından kesebiliriz. Arkasından kesme işlemini de gösterelim. Bu şekilde saklarsanız, tekrar göstereyim şöyle. Şunu da keselim hemen. Bunu da bu şekilde saklayabilirsiniz. Kavanozunuza eğer zaman kapsülü kavanozunuza eklemek isterseniz bu şekilde içerisine atabilirsiniz. Kasnak hani bozulmasın, ben bu şekilde saklamak istiyorum derseniz. Yok, keselim, küçük halı görüntümüzü elde edelim diyorsanız şimdi size onu göstereceğim arkadaşlar. Şu şekilde kasnağımızı ortasından kestik iplerini. Şöyle çeviriyorum. Görüldüğü üzere bunlar çıktı. Bantlı olanı sökmemiz lazım. Evet. Şu halini aldı. Bu halini aldıktan sonra şu bantlarımızı da çıkaralım. Uçlarından arkadaşlar şu şekilde düğüm yapıyoruz. Açılmaması için. Evet, birinci kısım şu şekilde oldu. Şimdi gelelim diğer kısma arkadaşlar. Şu birinci düğüm.
Evet, bitti. Şimdi saçaklarını bu şekilde bırakmayacağız. Halı ve kilim alınca biliyorsunuz saçakları olmuyor. Şu görmüş olduğunuz örneklerdeki gibi uçları küçücük kesilmiş bir vaziyette. Biz de kesiyoruz arkadaşlar. Çok dipten kesmeyin. Düğümleriniz açılmasın diye. Evet, gördüğünüz gibi şu şekilde siz de kendiniz yapabilirsiniz. Değişik desenlerde, değişik renklerde şu şekilde çanta yapabilirsiniz bundan atölyenizde. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki atölyede görüşmek dileğiyle. İyi günler, sağlıklı günler dilerim.